Işık Üniversitesi sekizinci yılında bir kampüsü daha öğrencilerin hizmetine soktu. Şile Kampüsü'nün açılış kutlamalarında Athena sahne aldı.
Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi kuruluşunun sekizinci yılında Şile Kampüsü'nü de hizmete soktu. Kentin karmaşasından uzak ancak kolay ulaşılabilir şekilde yapılandırılan Şile Kampüsü'nde İstanbul Maslak'ta bulunan ana kampüsle paralel olarak akademik, kültürel ve sanatsal etkinlikler sürdürülecek.
Bugün Işık Üniversitesi adına Işık Üniversitesi Şile Kampüsü konuşacak.
Kampüsün açılış kutlamalarında konukları Athena sürprizi bekliyordu. Athena'nın birbirinden hareketli şarkılarıyla konuklar yerinde oturmadı.
İzmir.